Amerika Hikayemiz kanalından herkese merhabalar. Bugün önemli bir konuğumuz var. Kendisiyle E1 Tüccar Vizesi hakkında konuşacağız. E1 vizesi nasıl alınır, hangi ülkeler başvurabilir, ticari şartlar nelerdir gibi bu ve benzeri soruları yanıtlarını uzmanlar öğreneceğiz. Amerika Göçmenlik Avukatı Ergül Çeliksoy'a sözü bırakacağım. Öncelikle Boca Raton'a ve kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce E2 vizesi çekmiştik birlikte. Ama şimdi E1 Tüccar Vizesi için. Ben kendisini çok iyi tanıyorum ama kısaca yeni izleyenler olabilir. Kısaca kendinizden ve hizmetlerinizden bahsetmek isterseniz sözü size de bırakayım.
Tekrardan hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hala sizle birlikteyiz. Bugün yoğun bir gün olacak. Arka arkaya videolar çekiyoruz.
Evet.
Bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. E2 vizesini konuştuk bir önceki videoda. Belki o videoyu izleyip gelenler olur. Umarım faydalı olmuştur. Bugün yine E1 tüccar vizesi E2 kadar çok bilinmiyor ama bence çok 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 önemli alternatif bir yol. Bunu konuşacağız. Kısaca kendimden yine bahsetmek gerekirse ismim Ergül Çeliksoy. Amerika'da ve İngiltere'de göçmenlik avukatıyım. Her iki ülkede de avukatlık lisansım var. İngiltere'de Londra'da, Amerika'da San Diego'da hukuk ofislerimiz var. Her iki ülkeye gelmek isteyen, hem iş yapmak isteyen, hem kalıcı şekilde oturum almak isteyen kişilere yardımcı oluyoruz.
Evet. Ben diğer videodan biliyorum. Kendim de çok faydalandım <laughs> E2 vizesiyle ilgili. Umarım şimdi bu da belki benim için başka bir şey olacak. Bir de tanıdıklarına falan bunu anlatırım. O yüzden can kulağıyla yine dinliyor olacağım. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Bir E1 vizesi kimlere yöneliktir ve temel şartları nelerdir?
E1 vizesinin temel mantığı, E1 vizesi E2 vizesinden farklı. Bir kere bunu bir anlayarak başlayalım. E1 vizesinin temel mantığında hali hazırda ülkesinde, bizim örneğimizde Türkiye'de bir işi olan, bir şirketi olan, faaliyet gösteren <clears throat> ve ticaretinin %50'sinden fazlasını en az Amerika ile yapan kişiler için uygun. Yani Türkiye'de siz bir şirketiniz var. Bu şirket üzerinden diyelim ki Amerika'da ürün satıyorsunuz. Mesela en güzel örnek, yakın zamanda da onay aldığımız bir müvekkilimiz var. Ondan çok örnek vereceğim. Türkiye'de şirketleri var. Kişiselleştirilmiş takı gibi ürünleri Amerika'da Etsy ve Amazon'dan satıyorlar. Amerika pazarına satıyorlar. Şimdi ne olmuş oluyor? Türkiye'deki şirketin pazar hacmi, iş yaptığı yer Amerika, %50'sinden fazlası. Bu durumda biz bunu E1 vizesi kapsamına sokuyoruz. Yani E1 vizesinde siz Türkiye'de halihazırda bir şirketiniz olacak. Sizin Türkiye'deki şirketiniz Amerika'da %50'den fazla ticaret yapacak. Bunun tersten de olabilir. Tersten de bakabiliriz. Amerika'da bir şirket kurarsınız. Türkiye'de şirketiniz yoktur. Sizin Amerika'daki şirketinizin Bu kez %50'den fazla ticareti Türkiye ile olur. Yani bu şekilde de olabilir yine. Burada bu yöntemi uygulayarak E1 vizesine başvurabiliriz. Yani temel mantıkta tamamen yaptığınız ticaretin yoğunluğunun Türkiye ve Amerika arasında olması gerekiyor.
Peki bir diğer soru hem de bağlantılı olacak. Ben de merak ettim. Tamam, %50'si Amerikalı olsun ama bunun bir minimum ticaret tutarı var mı?
Şimdi şöyle, minimum ticari tutar yok ama biz burada tabii ki ölçeklenebilir ya da iş hacmi, ticari hacmi yüksek olmayan bir şirket için bunu önermiyoruz. Yani Türkiye'de ya da Amerika'da bir şirketiniz var. Yıllık cirosu 10 bin dolar diyelim. Çok az ya da 20 bin dolar ya da 30 bin dolar neyse. Bu ticari hacmi ölçeklenebilir değil. Çok yüksek de değil. O yüzden biz buna yine bir business plan hazırladığımızda bu şirket ne kadar kazanacak, ne kadar ticaret yapacak dediğimizde bu rakamlar düşük kalıyor. Burada tabii ki cironun yüksek olması, şirketin, Türkiye'deki şirketin ya da Amerika'daki şirketin ticari hacminin ne kadar yüksekse kabul alma olasılığı o kadar yüksek oluyor.
Peki bir diğer soru, ben bunu sorurken de kendi kafamdan kendim için de düşünüyordum aslında. İlla bir şey, ürün satmak zorunda mı o şirket, yoksa hizmet de satabilir mi? Mesela dijital pazarlama şirketi Türkiye'de, İstanbul'da ofisleri var. Amerika'dakilere işte SEO hizmeti veriyor. Bu da olabilir mi?
Çok güzel bir soru, mükemmel bir soru bence. Kanunda bunun açık tanımı var. Yani product olarak, ürün olarak ne geçer diye. Burada hem bir ürün olabilir, herhangi bir ürün ya da hizmet de bu kapsama giriyor. Yani diyelim ki bir danışmanlık şirketiniz var sizin Türkiye'de ve siz müvekkillerinizin, clientlarınızın, müşterilerinizin çoğunluğu Amerika'da ve siz Amerika'ya bu danışmanlık işlerini yapıyorsunuz ve ticaretinizi bu şekilde yapıyorsunuz. Bu da E1 kapsamına giriyor. İlla yani bir ürün üretmek, bir şeyi manufacture etmek, üretmek değil de hizmet sektöründe de faaliyet gösteren şirketler için uygun bir vize türü.
Aslında bu beyaz yakalı bizi izleyen arkadaşlar olacak. Ben bazı videoları linkini de paylaşacağım. Bu onlardan biri olabilir mesela.
Hı hı.
Yani İstanbul'da benim tanıdığım birçok böyle dijital pazarlama diye yazılımla uğraşan arkadaşlar var. Amerika'ya böyle hizmetler satabiliyorsanız burası için de E1 onlara uygun gibi anlıyorum. Bir tek şeyi düşündüm.
E1 vizesi.
Bu hem de sorunun devamı. Kaç yıl boyunca bu ticaret diyelim, ticaret yapma minimum bir şey var mı?
Minimum bir şey yine yok. Biz yine burada şeye bakmamız lazım. Biz ne kadar geçmişi varsa bu ve iş hacmi ne kadar büyükse o kadar bizim avantajımız olan bir durum. Yani bir aylık bir şirketse bu ya da biz şöyle aslında şunu söyleyeyim. Ne sıklıkla siz Amerika ile iş yapıyorsunuz? Buna bakacağız ve ne büyüklükte iş yapıyorsunuz? Bir de buna bakacağız.
İki örnek vereceğim ki anlaşılsın. Türkiye'de bir şirket var diyelim. Amerika'ya son 3 yılda 10 milyon dolarlık ama tek seferlik bir ticaret yapmış.
Hı.
E1 vizesine uygun olmuyor bu.
Hı.
Bak çok yüksek bir ticaret yapmış ama bir seferlik yapmış.
Evet. Evet.
İkinci bir şirket var diyelim. Türkiye'den Amerika'daki Amazon'da ürün satıyor. Hatta sattığı ürünler de 20'şer 30'ar dolarlık. Bak çok düşük.
Hı hı.
Ama bir yıl 2 yıl boyunca çok sayıda ürün ticareti yapmış ve 100 bin, 200 bin, 300 bin dolarlık ciro yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Bu tamamen uygun. Yani bir tarafta 10 milyon <laughs> dolarlık bir şirket uygun olmayabilirken değerlendirilir yine.
Evet. Evet.
Diğer tarafta 20-30 dolarlık ürün satarak ama sık bir şekilde ticaret yaparak bu vizeye uygun olabiliyor.
Hı hı. Sanki bu vizenin felsefesi de sürekli olması, işin sürekliliği. Dediğiniz gibi 10 milyon dolar bir defa, bir daha olmaz gibi ama diğeri parça parça olsa sürekli 2-3 sene yapmış, devamı gelecek bir iş gibi.
Bir defa kesinlikle. İlla 2-3 sene olmak zorunda değil tabii, o örnek olarak söyledim ben onu ama burada sık sık Amerika ile ticaret yapması önemli ve biz bir business plan hazırlarken ya da işte insanlar belki soracaktır.
Hı hı.
Case by case dediğimiz her bir dosya üzerinde değerlendirme yaparak E1 vizesinin şartlarını sağlıyor mu bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada ne kadar ticaret, işte atıyorum son bir yıl içinde 10 tane ticaret yaptım diyecek birisi bana, eminim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birisi de gelecek ben 100 tane yaptım. Belki 10 yapan da uygun.
Hı hı.
İş, çünkü yaptığı iş niş bir iş. Sizin dediğiniz gibi belki hizmet sektöründe yapıyor.
Evet.
Diğeri de belki dediğim gibi e-ticaret yapıyor ve 100 tane bile az olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani biraz dosya üzerinden de değerlendirmemiz gerekiyor durumu.
Evet. Evet. Peki şimdi E2 vizesini bir önceki videoda konuşmuştuk. Eşin çalışma izni var vesaire. E1 vizesinde de eşlerin böyle ya da çocuklarının Amerika'da bu nasıl hakları var?
Aynı E2 vizesiyle çok benzer. Yine burada da biz ana başvurucu oluyor E1 vizesini alacağımız. Ana başvurucunun amacı şirketi yönetmek ve geliştirmek ve sadece şirkette çalışmak.
Hı hı.
Dependent olan, yani ana başvurucunun eşi olan kişi çalışma izni alabiliyor, SSN alabiliyor ve dışarıda istediği işte çalışabiliyor.
E1 de aynı şey gibi, hani biz mesela turist olarak gelmiştik.
Hı.
İşte Boca Raton'u beğendik, tır fırsatı çıktı vesaire. Hadi yatırım yapalım mı diye düşündük, araştırdık 3 ay falan. Sonra yapmaya karar verdik. E1'de de böyle bir şey var mı? Turist vizesinden statü değişikliği gibi.
Var. Yine geçen hafta onaya gelen müvekkilimiz üzerinden gitmek gerekirse onlar da benzer şekilde turist vizesiyle giriş yaptılar. Halihazırda Türkiye'de bir şirketleri vardı. Amerika ile e-ticaret üzerinden yüksek volümlü ticaret yapıyorlardı. Sonra buraya geldiler, beğendiler Amerika'yı. Biz burada da bir şirket kuralım ve bu şirket üzerinden Türkiye'ye olan ticaretimizi devam ettirerek işimizi büyütelim mantığı şekillenince E1 vizesine başvurduk. Yani illaki bunda konsolosluk tek seçenek değil. Amerika'ya gelip Amerika içinden statü değişikliği yapmak mümkün.
Peki yine E2 gibi 2 yılda bir yenileniyor mu süre?
Yenilememiz gerekiyor. Evet.
O zaman peki yenilenmeme şartı gibi bir şey, yani ne olursa yenilenmez.
Ticaret devam edecek. Yani aslında yenilerken de biz yine bu süreçte sözleşmenin olduğu ülke Türkiye ile ticaretin ne ve yine substantial dediğimiz yüksek miktarda, yüksek miktarda değil de yaptığın senin genel ticaretin %50'sinden fazlasını Türkiye ile devam ettiriyor musun? Bunu yine göstermemiz gerekecek. Yani Türkiye ile olan ticari bağın devam etmesi gerekiyor.
Hı hı. Bunda yine E2 gibi ortaklı şirket olabiliyor mu?
Olabilir. Aynen.
Yine %50 mi en az?
En az %50'sine sahip olarak yine yapabiliriz.
Hı hı. Peki mesela mevcutta bir soru gelmiş yine takipçilerimizden. Bir şirketi var ve E1'e başvurdu, onaylandı. Amerika'da yine aynı kişi bir şirket daha açabilir mi?
Bir şirket daha açabilir.
Yatırım amaçlı başka şey.
Oradaki kritik nokta şu. Siz Amerika'da E1 ya da E2 vizesindesiniz diyelim. Ana başvurucu olarak bir şirketiniz halihazırda var. Ve siz o şirkette yöneticisiniz. O şirketi yönetmek ve geliştirmekle yükümlüsünüz ve bunun için o vizeyi aldınız. Bu şirketiniz varken ikinci bir şirketin sahibi olmanızda bir engel yok. Üçüncü bir şirketin sahibi olmanızda da bir engel yok. Ama sizin ana sorumluluğunuz mevcut E2 ya da E1 vizesindeki şirketinizi yönetmek ve geliştirmek.
Hı hı. Evet. Yine E2'ye benzer. Benim şu anda evet E2 ile E1 birbirine belli farklar dışında benziyormuş.
E2'ye çok benzer. Önemli farklardan birisini söylemek belki güzel olabilir.
Hı hı.
E1, E2 vizesinde, yatırımcı vizesinde bir yatırım yapıp onu investment'a dönüştürmek, harcamanız gerekiyor büyük bir kısmını.
Hı hı.
E2 vizesinde aslında siz zaten halihazırda ticaret yaptığınız için sizden bir yatırım miktarı göstermeniz istenmiyor.
Hı hı. Evet.
Yani sizin yaptığınız ticareti göstermeniz, belgelemeniz yeterli oluyor.
Hı hı. Evet.
Büyük bir avantaj bence yani.
Evet. E2 zaten adı üstünde yatırımcı bir risk alıyor. Biz de o riski aldık.
Evet.
Belli bir miktar yatırdık. Patlayabilir o yatırım.
Hı.
Çünkü onu göze alarak zaten bu işi yaptık. Adı o yüzden yatırımcı vizesi. Dediğiniz gibi E1'de tüccar vizesi zaten sahip bir işi var.
Aynen.
%50'den fazla Amerika'da yapacak. Bir yatırım koymak zorunda değil. Yeter ki o faal olan şeyini göstersin. Benim anladığım, dediğim gibi E2 ile çok benzer yanları var. Mesela yine de emin olmak için soruyorum. Takipçiniz de bilsin. Çünkü onlar belki E1'i ilk kez araştırıyorlar.
Hı.
Ben şeyi biliyorum, E2'de statü yenilersem Amerika dışına Türkiye'ye geri dönemem. Ama E1 çünkü Türkiye'de bir şirketi var. O dönebilir mi?
Yine aynı. Buraya gelip Amerika içinden statü değişikliği yöntemiyle E1 statüsüne geçtiyse yine bu bir vize olmadığı için, sadece bir statü değişikliği olduğu için E1 statüsüne geçtiği için Amerika dışına yapacağı seyahatlerde kısıtlama oluyor. Bunu yapma durumunda konsolosluk randevusu alarak Türkiye'den konsolosluk randevusuna girerek vize alması gerekiyor tekrar gelebilmesi için. E2 ile aynı o konuda.
O zaman sizin özellikle E1 ile ilgili, ben şimdi soruları birçoğunu sormaya çalıştım ama böyle atladığım, ya bunu da bilseler çok daha iyi olur dediniz ya da size gelen danışanlarınızdan gelen sorular E1 tüccar vizesi ile ilgili varsa onları da...
Benim söyleyeceğim başlangıç noktası E1 vizesini bilmeleri insanların. E2 kadar bilinmiyor bu vize bence.
Hı.
Türkiye'de belki sizin de biliyorsunuz. Biz de Boca'ya ben geldiğimde birçok buradaki E2'de şirketler olan, E2 statüsünde olan birçok kişiyle tanışma fırsatı da buldum biliyorsunuz.
Hı.
Aslında birçok kişinin ya da çoğunun Türkiye'de bir işi, işletmesi vardı.
Hı hı.
Belki bu insanlar E1 vizesini bilse E1 vizesini değerlendirme imkanı da olacaktı Amerika iş yapıyorlarsa.
Hı. Hı hı.
Benim ilk önereceğim şey Amerika'da bir hayat, bir ticari hayat düşünen birisinin eğer Türkiye'de bir işletmesi varsa E1 vizesinin şartlarına bakması.
Hı hı.
Özellikle Amerika ile ticaret yapıyorsa kesinlikle bakması ve ticaretinin hacmini büyütmenin yollarını araması.
Kesin. Hı.
E2 vizesinde yatırım koyuyorsun. Bunda da bir yatırım göstermemiz gerekir. Burada bir şirket kuruyorsun. Bu şirketi nasıl yöneteceksin falan ama E2 gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Burası halihazırda akan bir ticaret var.
Hı.
Bunu belgeleyerek biz bu başvuruyu yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden benim insanlara tavsiyem, en büyük tavsiyem E1 vizesinin şartlarına şöyle göz ucuyla olsun bir bakmaları ve eğer şartlara uygunsa değerlendirmeleri olur.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki ikinci söyleyeceğim şey belgeleme üzerinden gidiyor bu. Belki belgeleme noktasında E2 vizesinden biz daha çok belgeye ihtiyaç duyacağız. Burada biz yönlendirme yapıyoruz müvekkillere. Özellikle bu ticaret doğası ne, satışlar, invoice, faturalandırma, Amerika'ya satılan ürün nereye geliyor, nereye satılıyor, bu ticaret nasıl yapılıyor?
Satışlar. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi bir soru işareti ve o soru işaretlerinin hepsini cevaplayarak bir başvuru oluşturuyoruz.
Hı hı.
Burada da tabii ki bunu düşünen ya da böyle bir şey varmış, bak ben bugün bunu öğrendim, buna göre hazırlık yapayım diyen herkesin şöyle bir şirketinin belgelerini gözden geçirerek işe başlamasını tavsiye ederim.
Keşke Elif bu videoyu 2 yıl önce çekseydik. Ben şu anda E1'i düşünebilirdim. Gerçekten 2 yıl geriye sarsaydım E2 yerine E1 düşünebilirdim. Şartları böyle iyice araştırıp orada Türkiye'de bir şirket açıp Amerika'ya hizmet, işte benim kendi şeyim üzerinden ve şartları sağlarsam o işte sallıyorum 100 bin dolarlık yatırım yapmazdık.
Kesinlikle.
Daha cüzi bir miktarla yapardık. Hem de gerçekten doğru iş yapıyorsanız Amerika'da o pazarınızda büyütebileceğiniz bir şey olacak bu vizeyle.
Kesinlikle ya, bence şöyle, zaten benim bildiğim kadarıyla birçok insan Amerika'ya iş yapıyor zaten. Yani e-ticarette Amerika Amazon'da, Amerika Etsy'de çok fazla ticaret yapan insan var.
Hı hı, hı hı.
Bu insanların büyük bir kısmı eğer finansal olarak şirketlerinin finansal durumu elverişliyse E1 vizesinin şartlarını sağlama olasılıkları çok yüksek.
Hı hı.
Yani sadece Google'a ya da bir araç, çünkü E2 vizesi çok popüler.
Aynen.
Biraz daha hani belki bunu alan insanlar aa bak ben Amerika'ya geldim noktasında iyi örnek oldukları için o ön plana çıktı şu an.
Hı hı hı. Evet.
Ama bence ilerleyen süreçte E1 vizesi de E2 vizesi kadar popüler olacaktır ve bu şekilde de bu yöntemle insanlar gelip gerçekten kendi uzmanlık alanlarında bu süreci yapacaklardır Amerika'da ve daha başarılı olacaklarına inanıyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben bu vizeyi çok tuttum. <laughs> Ve faydalı bir şey oldu yine benim için. Can kulağı dinlediğim bir video oldu. Elif, E2 vizesinin sonuna ilişkili video ekleyeceğiz ya. E1'i bu videoya ekleyelim. Çünkü onu izleyenler mutlaka bunu bence izlemeli.
Şu an videoda mıyız değil miyiz?
Kafaları değişebilir.
Elif Hanım kameranın arkasında şu an.
Yok yok. Yok.
İzleyenler oraya bakıp konuşuyor.
<laughs>
Ben söyleyeyim, Elif Hanım kameranın arkasında.
Evet.
Kameramanım.
Zaten bütün videolarda genelde ben kamera arkasındayım. Elif bizim kanalın reklam yüzü diyelim.
Tamam. Ben sizin bütün mahremiyetinizi bozdum.
<laughs>
Oyunu çözdük arkadaşlar.
Yok yok, önemli değil.
Çok ciddi konular var diye kamera arkasına geçeyim dedim.
<laughs> Evet. Bazen de görev değişikliği yapıyoruz. O yüzden E2 videosunun sonuna, ya bu kayıt altında olsun zaten, bence önemli. Bu E1 videosuna ilişkili video olarak ekleyelim. Ben çok teşekkür ediyorum bu video için de. Bir sonraki videolarda zaten görüşeceğiz. Ergül Bey'in de zaten iletişim, işte Instagram, YouTube kanallarını isterseniz e-mailinizde açıklama vesaire size nasıl ulaşacaklarsa hem açıklamayı hem ekranın belli yerlerini zaten videoda paylaşacağız.
Tabii.
Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı bu video için?
Rica ederim. Video umarım faydalı olmuştur. E1 vizesi hakkında daha konuşulması gereken bence çok konu var. Dediğim gibi bununla ilgili kaynaklar diğer vize türleri kadar yaygın değil. Herhangi bir sorusu olan, gerçekten Türkiye'de işletmesi olan, bir business olan ve Amerika ile iş yapan ve Amerika ile iş hacmi de yüksek olan kişiler bu vizenin şartlarını sağlıyor olabilirler. Daha fazla sorusu olan tabii ki internetten bakarak genel şartlarını öğrenebilir. Bu vizeye başvurmayı düşünen, öğrenmek isteyen, sorusu olan insanlar bize de yazabilirler. Yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyorum ben.
Belki de bu videoyla o şeyi, hype'ı yakalarız. Bu video olur belki de.
Bilemiyorum.
<laughs> Patlama şeyi.
Olabilir. İlerleyen süreçte bakmak lazım.
Evet. Peki o zaman Amerika Hikayemiz kanalından görüşmek üzere. Bir sonraki videoya geçeceğiz biz.
Bay bay.
Bay bay.